Türk Borçlar Kanunumuzun doksan ikinci maddesi şu şekildedir. Borçların ifası, ifa zamanı, süreye bağlı borç, diğer sürelerde vade. Madde doksan iki Bir borcun veya taraflardan birine düşen herhangi bir yükümlülüğün sözleşmenin kurulmasından başlayarak belli bir sürenin sonunda ifası gerekiyorsa, ifa zamanı aşağıdaki biçimde belirlenir. birinci. Gün olarak belirlenmiş süre, sözleşmenin kurulduğu gün sayılmaksızın, bu sürenin son günü dolmuş olur. sekiz veya on beş gün olarak belirlenmiş süre ise, bir veya iki haftayı değil, tam sekiz veya on beş günü ifade eder. İkinci. Hafta olarak belirlenmiş süre, son haftanın sözleşmenin kurulduğu güne ismen uyan gününde dolmuş olur. Üçüncü. Ay olarak veya yıl, yarı yıl ve yılın dörtte biri gibi birden çok ayı içeren bir zaman olarak belirlenmiş süre, sözleşmenin kurulduğu gün ayın kaçıncı günü ise, son ayın bunu karşılayan gününde dolmuş olur. Son ayda bunu karşılayan gün yoksa süre, bu ayın son günü dolmuş sayılır. Dördüncü. Yarım aydan on beş günlük süre anlaşılır. Bir veya birden çok ay ve yarım ay olarak belirlenmiş sürenin dolduğu gün, son aya on beş gün eklenerek belirlenir. Bu kurallar, sürenin sözleşmenin kurulmasından başka bir andan işlemeye başladığı durumlarda da uygulanır. Borçlu, belirli bir süre içinde yerine getirilmesi gereken bir borcu, bu sürenin dolmasından önce ifa etmekle yükümlüdür. Türk Borçlar Kanunu'nun doksan ikinci maddesinin gerekçesi şu şekildedir. sekiz yüz on sekiz sayılı Borçlar Kanunu'nun yetmiş altıncı maddesini karşılamaktadır. Tasarının üç fıkradan oluşan doksan birinci maddesinde, diğer sürelerde vade düzenlenmektedir. sekiz yüz on sekiz sayılı Borçlar Kanunu'nun yetmiş altıncı maddesinin kenar başlığında kullanılan ikinci. Diğer eceller şeklindeki ibare, tasarıda ikinci. Diğer sürelerde vade şeklinde değiştirilmiştir. sekiz yüz on sekiz sayılı Borçlar Kanunu'nun yetmiş altıncı maddesinin birinci fıkrasında kullanılan veya sair herhangi bir tasarruf şeklindeki ibare, tasarıda veya taraflardan birine düşen herhangi bir yükümlülüğün şeklinde değiştirilmiştir. Ayrıca sekiz yüz on sekiz sayılı Borçlar Kanunu'nun yetmiş altıncı maddesinin son fıkrasının ikinci cümlesi, tasarının doksan birinci maddesinin son fıkrası olarak düzenlenmiştir. Sistematik yapısı ile metninde yapılan düzeltme ve arılaştırma dışında, maddede sekiz yüz on sekiz sayılı Borçlar Kanunu'na göre bir hüküm değişikliği yoktur.